Şimdi Eskişehir'i gezerken nereden çıktı Venedik diyeceksiniz. Tabii ki Venedik'te değiliz. Sakarya Nehri'nin en uzun kolu Eskişehir'in göbeğinden geçiyor, Porsuk Çayı. Ve Porsuk Çayı 2000'li yılların başından itibaren temizlenmiş, arınmış. Çünkü çok ciddi fabrika atıklarına maruz kalmış bir çay. Ama 2000 yılında bu çay temizlenip turizme açılmış. Hem yerli turizmin hem yurt dışından gelen turistlerin oldukça beğendiği bir faaliyet haline getirilmiş. Bence çok da iyi düşünülmüş. Şehrin böyle yorgunluğundan sıyrılıp birdenbire suyun o huzuruna bırakıyorsunuz kendinizi. Ben şu an böyle huşu içinde bıraksanız şuracıkta saatlerce bu çayın üzerinde, gondolun içinde gidebilirim. Eskişehir'e gelirseniz lütfen deneyimleyin, bana hak vereceksiniz. Kahveyi kavururlar, içmeden savururlar, içmeden savururlar. Bizim köyün adeti sevmeden ayırırlar, sevmeden ayırırlar. Bizim köyün adeti sevmeden ayırırlar, sevmeden ayırırlar. Haydi yarim neylemeli, neylemeli, güzel yarın gönlünü eylemeli. Haydi yarim neylemeli, neylemeli, güzel yarın gönlünü eylemeli. Kahvenin köpüklüsü, meşenin kütüklüsü, meşenin kütüklüsü. Güzelim aman aman, saraylar kıymetlisi, saraylar kıymetlisi. Güzelim aman aman, saraylar kıymetlisi, saraylar kıymetlisi. Haydi yarim neylemeli, neylemeli, güzel yarın gönlünü eylemeli. Gizli de gizli sevenler, koşup yâre sevdiğini söylemeli. Haydi yarim neylemeli, neylemeli, güzel yarın gönlünü eylemeli. Gizli de gizli sevenler, koşup yâre sevdiğini söylemeli. Beyaz giyme söz olur, Siyah giyme toz olur. Gel beraber gezelim, muradımız tez olur. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Gel beraber gezelim, muradımız tez olur. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Beyaz giyme tanırlar, seni yolcu sanırlar. Zaten bende talih yok, seni benden alırlar. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Zaten bende talih yok, seni benden alırlar. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel.